Hani dedim ki hani ben herhalde o kızı unutamıyorum galiba modundayım. Tamam mı?
Takıldım ağına gibi.
Ha, unutamıyorum galiba modundayım. Diyorum ki ya her şeyi yaptık da hani bir de şu kız da hani o kız da kaçırdık yani olsaydı hani sanki ondan sonra bir şekilde kanka bizim yolumuz kesişti 2 sene önce. Tekrar yani ben kesiştirdim diyeyim yani, anladın mı?
<laughs> Planlı bir tesadüf diyebilir miyiz?
Bir aynen. Aynen.
<laughs>
Yani bir şekilde bir şey oldu ve biz tekrardan barıştık. Sonra barışınca bir fark ettim ki çok o da bana hayatın vurduğu bir şeydi. Nasıl diyeyim sana? Farkındalık.
O kişi o kişi değil miydi?
Bir barıştık. Yani yani bambaşka birisi. Hani o kadar zaman geçmiş, yani ben bambaşka birisi olmuşum. Hani aynı şeylere gülmüyoruz bile, hani aynı etkinliklerden keyif almıyoruz. Ondan sonra tabii bitirdik hemen çok kısa sürede. Ondan sonra dedim ki vay be dedim. Bunu dedim hani bu eksik zannediyordum ama halbuki hani zaman acımasız yani, kız aynı kız bile değilmiş. Ben hani sadece kafamda öyle bir şey yaratmışım.
Hı hı.
Sonra oturdum o şarkıyı yazmıştım o zaman.
Bence çok iyi betimlemişsin.